Merhabalar. 3 dakikada çeşitli konu ve kavramlara dair yaptığım tespitlere devam ediyorum. Bu kez konu istatistik meselesi. Son zamanlarda çeşitli konularda pek çok sayılar havada uçuşuyor, oranlar, olasılıklar, yüzdeler. Bunlar ne anlama ifade ediyor, İstatistik ne söyler diye baktığımızda daha önce bilim ve siyaset veya piyasalar meselesine de değindiğim gibi aslında konuyla ilgili siyasal bir bakış açısına sahip olmak önemli bir çıkış noktası. İstatistik, Staat, Almanca Staat veya İngilizce state kelimeleriyle ilişkili olarak devlet bilimi olarak gelişmiştir. Yani devletin kendi topraklarındaki nüfusu, ürünleri, ekonomik diğer birimleri kontrol edebilmek için öncelikle onun ne olduğuna vakıf olması gerekir. İşte bu bağlamda bu ürünlerin, insanların bir şekilde sayısallaştırılması ve o işte aydınlanmadan bu yana gelen sayıların düzeni içerisinde akla dayalı rasyonel politikalar geliştirmek için de bu tespitlerin yapılması gerekiyor. Dolayısıyla burada çeşitli bilimsel araştırmaların sonuçları oransal olarak veriliyor. Çeşitli olasılıklar dahilinde bu durumlara dair, istatistiğin verdiği sayılara dair de geleceğe yönelik projeksiyonlar yapılıyor. Tabii ki istatistik doğru veya yanlıştan ziyade bir durumun tespitidir. Bu durum çeşitli başka bağlamlarda yeniden gözden geçirilebilir, yenilenebilir. Dolayısıyla çoğunlukla resmi sayılara bakacak olursak özellikle doğru veya yanlıştan ziyade gerekeni söyleyen bir çizgide ilerlediğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla sayılar bize gerçekliğin tamamını vermez. Belli bir kısmını verir. Ve bu bilimsel çalışmalar için de geçerlidir. Yeni bilimsel çalışmalar o olasılığı yeniler, durumu yeniden günceller ve ortaya yeni bir gerçeklik çıkartır. Dolayısıyla sayılara bu kadar çok takılmak yerine sayıların o düzenini nasıl oluştuğunu belki bakmak lazım. Özellikle araştırmaların örneklemi burada çok önemli bir değişken ve tabii o örneklemin nasıl seçildiği, nasıl incelendiği diğer teknik detaylar da var. Ama benim tabii ki bu kavramlarda ön plana çıkarmaya çalıştığım boyut ise daha siyasal boyut. Yani bu sayıları yorumlayan, veren, inceleyen, ele alan çerçeve, o güç ilişkileri ve bunun kurumsal bağlantıları nedir? Piyasalar meselesinde olduğu gibi, yani o piyasaların yükselip alçalması gibi bu sayıların da dalgalanması söz konusudur. Ve bu dalgalanmayı anlayabilmek için de ona dair bir siyasal perspektif geliştirmek gerekir. Dolayısıyla bu çerçevede bu işte son zamanlarda özellikle aşı şirketlerinin yayınladığı geçerlilik oranları veya işte hayatımıza bir şekilde etkileyen işsizlik veya enflasyon oranları gibi verilerin arka planındaki siyasal bakış açısını anlayabilmek, onunla ilişkili diğer boyutları anlayabilmek, kısacası siyasal çerçeve geliştirebilmek, istatistiğin ne söylediğini anlayabilmek için önemli. Tabii yine daha spekülatif bir bakış açısıyla hani yalan, kuyruklu yalan ve istatistik diye bazen bu denklem kurulur. Tabii ki belki o noktaya kadar götürmeye gerek yok ama elimizdeki sayıların, sadece gerçekliğin bir kısmını veren bu sayıların tamamen doğru olduğunu ve buradan büyük genellemeler yapamayacağımızı göz önünde bulundurmamız gerekiyor.